Ben zamanın akışında elime geçen bazı fırsatlarda e, aslında üç ana dilli bir yazarım derken hiç de kendimle övünmem. Çünkü bunu yapmak için ben özel bir çaba sarf etmedim. Her şey kendiliğinden geldi. E, bir yanda işte annem babamla Türkçe konuşuyordum. Anneannem özellikle Fransızca öğrenmemi çok istemişti. Onunla Fransızca konuşmaya başladım. Babaannem de e, atalarımızın İspanya'dan getirmiş oldukları dili, eski İspanyolcayı, buna isterseniz Ladino diyebilirsiniz, <clears throat> isterseniz Yahudi İspanyolcası diyebilirsiniz. İkisi de doğrudur. E, onu öğretti. Haliyle aile içinde, içinde bulunduğum ortamda e, dillerin beraberinde getirdiği bir kültür beraberliği vardı. Kültür çatışması da aynı zamanda ama e, bir kültür beraberliği vardı. Ben İstanbul Üniversitesi'nde Edebiyat Fakültesi'nde Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünde okudum. O günlerde işte yazmaya karar verdim bir arkadaşımın da teşvikiyle. Ve tabii ki e, birkaç soru sordum kendime. Her yolun başındaki yazar gibi aslında. E, neden yazmak istiyorum? Neden yazı yoluyla kendimi var etmek istiyorum? E, iki ana eksen vardı. Bir tanesi bireyseldi elbette. Hayatımı anlamlandırmak istiyordum. Çünkü o günlerde e, birçok ilişkim kötü gidiyordu. E, bir sığınma gibiydi o anlamda yazı. Bu benim bireysel tarihimle ilgili. Bir takım açmazlarımı aşmak için de yazmak istiyordum aslında. Kısacası dediğim gibi son derece varoluşsal, bireysel bir mesele vardı.
Ancak öte yandan bir başka varoluşsal mesele vardı ki zaman içinde onu keşfetmem gerekti. Yaşayarak keşfetmem gerekti. O da şuydu. Benim geldiğim edebiyatta, işte Türk edebiyatında e, ustam olarak bildiğim bazı yazarlar arasında, şimdi aklıma gelen isimleri sayabilirim. Örneğin Haldun Taner, örneğin Sait Faik gibi yazarlar arasında e, yaşadığım şehrin, doğduğum ve büyüdüğüm şehrin, İstanbul'un e, azınlık coğrafyasının insanlarını anlatan e, birçok öykü vardı onların yazdığı. E, başka örnekler de var. Yani Oktay Akbal'ın bir hikayesi vardır. E, yer yer Selim İleri e, böyle kahramanlara yer vermiştir. Attila İlhan'ın romanlarında vardır. Birdenbire o arayışımın sürdüğü günlerde kendime şunu söyledim. Ben onların anlattığı dünyadan geliyorum. Onların anlattığı duygu coğrafyasından geliyorum dedim. Haliyle bendeki bilgi tüm doğallığıyla inşa edilmiş bir bilgiydi. Ansiklopedik bir bilgi değildi. Ve ben edebiyatın öncelikle ve öncelikle duygularla yazılabileceğine inanırım. Yani sahici olmanın yolunun duygulardan geçtiğini ve hakiki olanın da ancak yaşananlardan gelebileceğini, yaşananların yeniden inşa edilme çabasıyla elde edilebileceğini düşünmüşümdür. O günlerde belki bunun tam farkında değildim ama farkındalık işte bu farklılıktan geliyordu. Ee, burada çok önemsediğime inandığım bir damar vardı. Bu nedenle her ikisi birbiriyle örtüştü. Ortak bir taraf yok muydu? Vardı tabii. Ortak taraf e, belki biraz kırgınlıktan besleniyordu. Belki biraz öfkeden besleniyordu. Belki birazcık kederden, hüzünden besleniyordu. E, ama önemli bir ortak taraftı bu. Ve e, hepsinin bir bütün olduğunu zaman içinde daha iyi anladım. Ülkenin geneline baktığımda E, açıkçası bireysel hayatların, e, gündelik hayatların e, içinde yer alan bir takım özelliklere baktığımda açıkçası geçmişe yönelik e, pek de o kadar bir özlemim yok. Yani o günleri çok da hatırlamak istemiyorum. Hat- aslında hatırla- hatırlamak istiyorum da o günlere dönmek istemiyorum. Ee, evet, bazı durumlarda bakıldığında eski daha güzeldi bugünle karşılaştırıldığında. Neden diye soracak olursanız. Mesela ben İstanbul'un kıyılarından denize girdiğim günleri çok özlüyorum. Ve artık onu yaşayamayacağımı biliyorum. Yani artık o plajlar dönemini yitirdiğimi çok iyi biliyorum. Ama bir meselenin daha önemli olduğuna inanıyorum. Size az önce işte üç dil içerisinde büyüdüm, üç dilin duygusuyla büyüdüm dedim ya. E, şimdi bu önemli de e, bir şey daha var. Evin içinde farklı bir dünyanın içinde büyüdüğünüzü, dışarıya çıktığınızda, dışarıya çıkma durumunda kaldığınızda somut bir şekilde hissediyorsunuz. Peki dışarısı neresi? Dışarısı sokak. Çünkü sokakta birçok arkadaşınız var. Onlarla birlikte top oynuyorsunuz mesela. E ben ilkokulu bir devlet okulunda okudum. E, orada da bir dışarısı var. Ve telkin edilen bir e, hakikat var. Bunu yaşamak durumundasınız. Telkin edilen şu: İçerideki her şeyi dışarıya yansıtma. Dışarısı burası işte. Anlattığım yerler dışarısı. O zaman bu da hayatın kendi akışı içinde, doğallığı içinde hissedilerek yaşanıyor ve öğreniliyor. Ama bunu kendi, herkesin gerçeği zannediyorsunuz öncelikle. Fakat zamanla bunun bir farklılığı yaşama durumu olduğunu da öğreniyorsunuz. Ve bir süre sonra bu bir iç mücadeleye dönüşüyor.
Bir iç çatışmaya dönüşüyor. Neden bu farklılığı yaşamak zorunda olmak gibi. Ee, kolay değildir bunu taşımak. Kolay da değildi zaten. Yazma sürecinde kendinizi yeniden inşa ediyorsunuz ya. E, o zaman aslında ne kadar buraya ait, yani yerli biri olduğumu çok somut bir şekilde fark ettim. Tabii ki ismimden kaynaklanan tırnak içinde bir yabancılık duygusu da vardı. Benim önüne geçemediğim bir yabancılık duygusu. Çünkü bu benim keşfettiğim, daha doğrusu benim kendimde bulduğum bir mesele değildi. Yani bana yaşatılmış olan bir meseleydi. İstanbul Bir Masaldı'nın başlarında şöyle bir cümle vardır. İstanbul'un batıya en yakın yarımadasında bir yabancı olarak doğmak benim suçum değildi cümlesi. Burada yabancı tırnak içine alınmıştır bilinçli bir şekilde. Çünkü ben yabancı olmak istemedim. Mesela hiç kimse tutup size, bu ben kendi deneyimimden söz ediyorum, aile deneyimimden söz etmek istiyorum. Hiç kimse bana işte bak biz şöyleyiz, biz böyle yabancıyız, biz böyle dışlandık gibi bir hani sol literatüre bakacak olursanız bir bilinçlendirme sürecinden geçmedim. Ama şu vardı. Bir takım olaylar zaten size anlatılıyor. Ee, işte altı yedi olayları anlatılıyor, varlık vergisi olayları anlatılıyor, Trakya olayları anlatılıyor. Yani fakat bütün bunlar gündelik konuşmanın akışı içinde geçiyor. Ve e, bir şey daha çok önemli bence. E, dedemin bir lafı e, hiç bir zaman zihnimden silinmedi. O da tam da yazar olmaya karar verdiğim günlerde söylediğiydi. Yani bu bunu her zaman önemsedim. İstediğin kadar çaba göster. Birileri, bu birileri kimlerse, isterseniz bunu da tırnak içine alabiliriz. Birileri sana tam olarak Türk olmadığını hissettirecek dedi.
Şimdi ben o günlerde henüz daha birçok şeyi yeterince keşfedemediğim için biraz da içerlemiştim bu söylediğine. Onu bir başka zamanın insanı olarak görmüştüm. Artık ait olmadığım bir zamanın insanı olarak görmüştüm. Ama açıkçası gerçeğin hiç de öyle olmadığını, yani benim inandığım gerçeğin hiç de öyle olmadığını zaman akışında gördüm. Benim ismimden kaynaklanan e, olası sorunlara gelince bunlar arasında e, mesela çok komik olan bir takım anekdotlarım bile vardır. E, bir tanesi de e, ne zaman bu konunun lafı edilse aklıma gelir. E, işte bir kitabım yeni çıkmış, bir kitap evinde imza günündeyim. Birdenbire yanıma genç bir hanım yaklaştı ve benimle İngilizce konuşmaya başladı. Çok da güzel bir İngilizcesi vardı. Ben de bozuntuya vermedim. İngilizce cevap verdim. Edebiyatı konuştuk, şunu bunu konuştuk, Yahudiliği konuştuk. Ve yaklaşık bir on dakika konuştuk. Sonra yayın evimden bir yetkili geldi. Benimle Türkçe konuştu. Kız birdenbire şaşırdı ve siz Türk müsünüz diye sordu. O da Türkçe konuşmaya başladı. İyi de neden adınız Mario Levi dedi. Başka bir Türk adı olmalıydı herhalde. Böyle bir bilinç gelişmemiş çünkü. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir tarih bilinci yok.